Milas Ören'deyim. Saat yaklaşık sekiz buçuk. <clears throat> Hike and Fly yapacağım birazdan. Şu gördüğünüz tepeye yaklaşık beş yüz metre yükseklikte deniz seviyesinden. Çok da yük- <clears throat> yüksek bir çıkış. Ee, yaklaşık bir saat, bir saat on beş dakikamı alıyor. Ee, şimdi buradan başlayacağım. Şuradan girişten çıkıp tekrar buraya uçacağım. Ondan sonra da hava da güzel olursa şurada güzel bir denize gireceğim. Hadi bakalım. Evet. Şimdi patikanın girişindeyiz. Şurası. Burası aslında Karia Yolu bir yandan. Bir parçası en azından. Ee, ama yol bir noktadan sonra gittikten sonra yukarıdaki Alatepe, e, yamaç paraşütü kalkış pistine çıkıyor. Şu görünen yer değil, onun biraz arkası daha yüksek. Çok dik bir çıkış. Ee, çantam yaklaşık on beş kilo bütün uçuş takımlarım içinde. Ee, saat şu an dokuzu on geçiyor. Bu sefer daha kısa sürede çıkmayı planlıyorum. Bakalım. Dinlene dinlene yavaş yavaş çıkacağız. Başlıyoruz. Evet. Huh, yolun yaklaşık yarısından fazlasını <clears throat> tırmandım. Hiç molasız. İlk molam bu. Karşıda gördüğünüz Ören manzarası. Birazdan uçacağım yer. Buraya kadar, daha doğrusu buradan biraz daha aşağısına kadar şu ormanın içinden daha az dik bir eğimle gölgeden çıkıyorsunuz. Daha keyifli bir çıkış. Ondan sonra buralarda artık dikleşiyor kayaların üstünde. Ve güneşe maruz kalıyorsunuz ama bugün şeydi, bulutlu. O yüzden gayet güzel. Biraz o yüzden de daha iyi bugün yürüdüm gibi. Biraz yolumuz kaldı yukarı şimdi. Şuraya çıkacağım. Şu direğin olduğu yere. Oradan da takip edip tepeye çıkacağım. Şu karşıda gördüğünüz kırmızı beyaz işaretler Karia yolun üzerinde olduğunuzu gösteren işaretler. Bu sayede yol kaybetmeden devam edebiliyoruz. Huh, biraz daha mola verip beş dakika daha falan artık take off'a, kalkış pistine çıkacağım. Orada da biraz dinlenip oradan da biraz size manzara gösterip uçacağız. Devam edelim. Şu an kartal sanırım. Ufak bir kaldırıcıyı buldular ve dönüyorlar. Tam take off'un sonun, sol, sağ, solunda pardon. İnanılmaz bir görüntü. Çok büyükler.
Ben de biraz durup hem takdir ediyorum hem de biraz öğrenmeye çalışıyorum. Şunlara bak ya. Kilim gibi seriyorlar. Beni kapmazlar herhalde, değil mi? İnanılmaz bir şey. Öyle biraz havalandırıyorlar galiba kendilerini. Avlanıyor gibi değiller. Benim de az kaldı. Molasız aslında ta tepeye varacaktım ama bunları görünce tabii durdum. Hadi bakalım, ben biraz daha inler devam ederim. İzler. Evet. Planladığım gibi yaklaşık bir saat on beş dakikalık bir yürüyüşle kalkış pistine ulaştım. Rüzgar harika görünüyor. Kartallar ya da akbabalar zaten daha da yükselmeye başladı. İşte burası da manzara. Pist genel olarak böyle. Burası Ö- Ördost Kulübü'nün tandem uçuşlarını yaptığı da kalkış pisti. Ben de şimdi biraz dinlenip belki birkaç arkadaş gelecek, onlar gelirse uçuşumu yapacağım. Aşağıda görüşürüz. Evet.
Geliyor ya.
Aferin sana vallahi. Ne güzel uçuyor çocuk.
Aferin, aferin çocuğum.
Çocuğum.
Aferin sana. Süpersin vallahi.
Yine aynı noktaya mı iniyor? Yok.
Hayır hayır.
Dolaşıyor orada.
Süzülüyor, dolaşıyor çocuk.
Gösteriş yapıyor, gösteriş bizi gördü ya.
Şov yapıyor bize. Aa. Anan!
Aa!
Bak çocuk.
Bizim
Şov yapıyor ya. Aferin sana.
bak Fatma Hoca.
Süper.
Ama şey sosyalleştik gördün mü? <laughs> Çocukla.
Evet.
Ya Fatma Hanım kadar olamazsın ya.
Evet. Tam tepemizde olamayız tabii ki.
Sağlık.
Aa, harikasın ya.
Maşallah.
Maşallah maşallah.
Ay nasıl güzel bir şeydir bu ya.
Ay.
Kim bilir.
Herhalde çok.
Tam keyfini çıkarıyor valla.
Bak eğitmenle uçsa
Evet.
Bu kadar keyif yapamaz.
kesinlikle bu kadar yapamaz bir. İkincisi hemen anında beş dakika on dakika sonra indiriyorlar.
İşi bitirir.
Ay bu bizim için geçiyor ha.
Baksana çocuk. Evet.
Aa!
Evet.
Evet. Tepe üstünde biraz yükseldim. altı yüz doksan yedi yüz civarına. Bu arada kamera kapandı. Neden bilmiyorum. Olsun. Şimdi de diğer tepeye geçiyorum bakalım. altı yüz ellideyim şu an. beş yüz yetmişteyim. Şu karşıya yardırasım var ama. Bunlar çok yüksek değil. Bizler iyisi mi biz de öyle. Fazla bir şey de alamıyoruz zaten. Ey yavrum benim. Alpler misin be mübarek? Biraz daha şöyle yaklaşıp.
Kalkıyoruz. İşte bu. İşte bu. That's what I'm talking about. Burada çok durmayalım. Burası biraz türbülanslı. Çıktık. Kaldırıcı bandından. Vay vay vay, bu neydi be? Evet, orası biraz türbülanslı. Çok uğraşmasak sanki daha iyi. Evet, Ören üzerinden basalım. Şurası Migros. Burada gitmeden hep alışveriş yapıyorum. Anladım. Neyse. İnşallah Migros'umuzu kaçırmıyoruz. Evet. Kabin hekimi iniş için yerlerinize lütfen.
Abi yani çıkıyordunuz. Ben, sen bana dedin canı götüreceğim dedin.
Bak hanımın var ya daha bak daha karı bunlar daha uçmuyor mu? Vallahi daha ince. Kız arkadaşım ses nereden geliyor? Sen yaya mı çıktın?
Aha, ben orada sizle görüşürüz diye. Evet. Evet. Hike and Fly bitmiştir. Çok keyifli bir uçuş oldu. Yarım saat kadar uçtum. Şu tepelerden şöyle takip ederek, biraz şunun üzerinde takılarak tam önünde ama biraz alçak kaldığım için bir şey bulamadım. Ve sonunda iniş alanına gayet güzel indim. Çok güzeldi. Herkese tavsiye ederim.